Baylar.
Merhaba.
Merhabalar. Sözcüyle konuşabilir miyim? Siz misiniz?
Buyurun benim.
Tamamdır. Kaç kişiydiniz acaba? Teyit etmek için.
6 adet kişiyiz.
6 kişisiniz. 2 rehineniz var. Rehinelerin durumu nasıl acaba?
Az önce kontrole gelmişlerdi. İsterseniz siz de bir tur bakabilirsiniz.
Evet, Black Mirror Officer'ları.
Hı hı. Yani
Departman ismi BC şey PD.
konuşsak çok iyi olur.
Buyurun.
Arkadaşlar
PD şu anda. Ben bunları nerede yapsam?
Sayın rehineler. İyi misiniz?
<clears throat>
Tamamdır. Herhangi bir zararları olmadı umarım.
Rehineler için yemek su alsana.
Tamamdır.
Lazım bana. Departman ismi.
Getireyim mi?
Departman ismi şey o anlamda sordum.
Getirebilirim.
Ben mal olduğum için söylüyorum departman adını.
Getirebilirim.
BCSO.
Tamam sen bana ver, ben getireyim onu.
Oğlum soygundayken alırım. Bizimkilere ver. Ben bizimkilerden alırım.
Biz geliyoruz tabii.
İblis oynama bence. Orada korkunç oyuna gerek yok. Ekiple yenebileceğimiz korku oyunu daha çok sarar.
Tako,
Kanka ekiple yenebileceğimiz korku oyunu Backrooms falan vardır yani. Ne olacak ki? Saspos'a daha iyiydi. Orada kızlara öncelik var. Yok ya, burada bana öncelik yaparlar.
Bayım sizlere vereceğiz, sizler de reyinelere verin lütfen.
Ben tanıyorum. Şefi tanıyorum. Hatta dur yazayım şefe.
Ben de 2 yemek koydum.
Evet.
Fazladan suyun var mı başka?
Var.
Onu da koy. 2 rehine var çünkü.
Tamam arkadaşlar
İki yemek koydum. İşleme geçiyorum.
Geliyorum.
Ben kara kalbim ayna olsam yine bakmam sana.
Gireyim mi?
Devour var, ekipçe feci sarar. Olabilir. Devour bende indirili değil ama galiba. Bakıyorum neler indirili. Ananı sikeyim, ne oldu? Bir şeye bastım. Ananı götünden sikeyim, dur.
Baylar siz bu yemek suyu vermeyeceğim, haberiniz olsun.
Operatör konuş.
Lan nasıl çıkacağım burada? Ananı aç kapa.
Tekrar bağlanın.
Steam'i küçült.
Ben üzüldüm, ben diz çöküyorum.
Ha. Dur.
Kendi yiyor ya bak gitti arkaya.
Oğlum ne yaptım amına koyayım?
801 10 08.
Geniş ekran modundan çık. Oh tamam, fixledim.
Lan yine beleşe getiremedik ya.
801.
Tamam, fixledim.
We are waiting outside.
Şimdi tamam, okey.
Operatör dinlemede.
Getiriyorum şimdi.
Ne olduğunu söyleyecektim. Devour ekipçe kameralı. Kanka şimdi bende ne var biliyor musun?
Okay man.
Dead by Daylight var.
10.08 dedim direkt.
Fortnite var. Fivem var. Agro var. Valorant var. Outlast, Outlast 2 var. CS, LoL, Repo, Liars var. Liars Bar birkaç turdan sonra sıkar.
Size de lazım mı?
Fivem sarar diyen var kanka. 4 kamerada 4 kamera açacak yok ya.
Kanka bize de versen olur ya. Biz de açız ama.
Outlast Trials yok ki bende. Onu oynarız.
Hayır.
Maskeli adam. Yemek suyu ihtiyacın var mı?
Varsa ver.
Bizim aklımızdan gidiyor.
Ben bazı şeyler yapamıyorum böyle ama.
Zeki olmak, zeki olmak lazım.
Olsun, onlara daha çok lazım.
Güzel mi tadı?
Çok iyi o.
Oh, afiyet olsun. Arkadaş da mı şey? Yok ben katılmayacağım arkadaş.
Fivem sarabilir abi. Kıyar bir falan. Tamam.
Sayınızı bilmek istiyorum.
Ben ekibi sikiyorum.
Peki.
The Good Night.
O Omega katılmayacak. Hayır. Benimle.
Of ya.
Kişi var. Verilmiyor. Başka çare yok.
Kanka herkes bir oyun söyledi şu an.
Hadi diyelim.
Ya bu soygunu bir yapalım da. Bu soygunu yaptıktan sonra bakarız.
Hello bey. Şimdi Zeno Serrano. Duyuyor musun beni?
Evet.
E
Şimdi kaç kişi bağımlı, kaç nostes, kaç şeker alalım?
Keşke.
kanka ben bağımlıyım. Sen bağımlısın.
Benim bağımlı olmam az kaldı ama şu an şeker ihtiyacım var. Bana bir 3 veya 2 tane.
Adeo bağımlı. Başka bağımlı olan varsa desin bağımlıyım diye.
Bağımlıyım ben.
Tam Adeo bağımlı. Başka? Zenia bağımlı mısın?
Değil.
Evet, bağımlıyız.
Tamam.
Bağımlıyız.
Zenia da bağımlı.
Değilim, bağımlı değilim.
Tamam. Okey. 3 kişi bağımlıyız. 3 kişi bağımlı değiliz. JJ bağımlı mısın?
Değil, o da değil.
Kanka o değil, o da değil.
Tamam okey. 3 kişi bağımlı, 3 kişi bağımlı değil.
Kişi dörder tane alır.
Ay 4'er tane al. No stress ve şeker.
10, kaç? 4, 8, 12. 12 nostes, 12 şey.
CS2 Faceit Tryhard Rank. Kanka Faceit'e benim abim orospu çocuğu olduğu için hesabını vermedi.
Yanımız var mı fazla?
Faceit hesabına giriş yapamadım.
Oğlum,
Ne oldu, para mı?
İnşallah patron limanında değildir ya.
Bende 130 bin var.
Yarrağı yedik amına.
Depoda vardır herhalde ya.
Onun neresi bana?
Sen nereden çıktın lan?
Şey,
Yeni çıktı.
Hoş geldin.
2 milyon var. Hadi.
Ama ilk 6 kadro hazır şu an.
Ha doğru lan, depoda nakit vardı, dur ben gidiyorum.
Hiç önemli değil.
Tamam hallediyorum ben şekeri.
Arçın nasılsın? Eyvallah Enes Umut, sen nasılsın? Kanka ben sana bir oyun önereceğim birazdan. Çok oyun ismine bakacağım birazdan. Kanka herkes chat'e bir şey yazıyor bak. Kafam karışıyor şu an. Niye Friendly Fire atıyorsun? Ya orospu çocuğu kanka çünkü o. Ya zamanında K-Drop sponsorluğu aldığım zamanı hatırlıyorsunuz mu? K-Drop sponsorluğundan kalma köpek gibi skinlerim vardı.
Ben
Hepsini bu orospu evladına verdim. Adama diyorum ki hesabına gir, Faceit Ranked kasacağım. Faceit oynamıyorsun bile. Yok amına koyayım. Vermiyor hesabı. Amına kodumun evladı.
Senin lazım.
Son yaptığımda şehirde çok fazla.
İt orospu evladı. Diyor ki çaldıracaksın diyor. Hesabı çaldırırsın. Güvenmiyorum ben sana diyor. Lan orospu çocuğu neyini çaldırayım? Hesap gireceğim. Faceit oynayacağım yani.
Tamam şu anda da burası.
Kanka yazdığın başlığı hiç beğenmedim ya.
Tamam.
Ben böyle kelebek melebek koyarsın, bir şeyler koyarsın sanmıştım. Abin ya kaç yaş büyük? 2 yaş sayılır. 1,5-2 yaş falan büyük.
Şey,
Ya Ramiye ne bileyim oğlum, o yaratıcılık vardır sende diye düşünmüştüm. Onu da yaparım. Bir 500 lira da IBAN'ıma at. Hemen bir yemek söyleyeyim. Atmayacağım mı? Atsana kanka. Dev abi arkandayız. Ben niye abimi dövüyorum?
Evet 805.
Kanka Kerem bana görüldü atmış.
Ya 936.
Buraya değil,
Hayat bitti.
Yine arkadaşlarım, üstünüzde gereksiz delici, kesici, zevk verici bir şeyler var mı?
Yok. Var. Ben de var.
Ne var? Senin Ya bir şey olmaz sonra.
Levye var. Evet tamam.
Sizin için çıkış izni alıyoruz. Yani.
Teşekkürler.
Biraz sonra gidebilirsiniz.
Yine buraya katıldım.
Gelsin mi?
Gelsin.
Ne zaman hazır olacaksınız?
Üzerlerini aradıktan sonra bırakacağız onu. Bir tane ofis buraya gelsin.
Operatör tekrar
1v1'de abim alır ya 100 kilo alıyor orospu çocuğu.
Ama cevap veren yok.
Senin ne zaman bitecek?
Üzerlerini arayalım.
I don't know. Nasıl İngilizce ama? Var tabii oğlum iki tane.
Siz de ilerleyebilirsiniz.
Sen
Aa dur gelmiş. Konum gelmiş.
kardeşimsin.
Git hemen al gel.
Canım benim.
Sen de canımsın. En büyüğünüz kaç yaşında?
Ya.
32 galiba. En büyük abim 32 yaşında galiba. 32 ya da 31.
Kontrol geçelim.
Ben de 100 kiloyum. Getir abinle bir evir atayım. Abim boksör ya. Amına koyar senin muhtemelen. İki tane abim var.
Yani kim kimin üstünden levye almaz?
Benim en büyük abim 44 yaşında. Vay amına.
Anladım. Levyeyle vites mi atıyorsunuz?
Halil'in bana DM'den attığı başlık bu. Ne diyorsunuz? Aşkolarla suçlu yakalıyoruz.
Tamam, ne yaptığınızı söyleyin. Araç mı çalıyorsunuz? Araç çalındığını biliyorum mesela.
Oğlum şeyin bak Ömer'in attığı da bu. BCS'nin incisi Vanessa Watson sağda. Emojilere bak ananı sikeyim.
Anladım. Peki levye bende kalıyor. Geçmiş olsun.
PD niye bu kadar yavaş? Bırak yavaş kalsınlar ya, bekliyoruz zaten.
Bir yer var mı?
Sordu mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı?
Dur ya.
Kadın mı olacağız? He, ben bu kadın mı abi? Abim el kaldırmam diyenler artı bir arifim. Artı iki. İkisini de kullan. Hı. Kanka BCS'nin incisi çok şey.
Benim için oluyorsa valla ben şeyim ama fazlalık
Hani çok hani gerçekten hani real taklit yapıyormuşuz gibi ama aşkolarla suçlu yakalıyoruz. Tamamen troll olduğu belli oluyor bence. Benimkini yapacaksın. Soft Girl, Police Vibes, Vanessa. Tamam.
Arif Sakarya'da mısın? Bir ara ablanın yanına gittin sanki. Urfa'ya gitmiştim bir ara. <laughs> Zeno Sakarya'daymış. Aldırayım mı evinden? Abi Manita'nın arkadaşlarını döveceğiz. O da 90 kilo boksör amına koyayım. Abin gelir mi? Kanka abim Urfa'da ya. Abini getir. Sıçayım. Güreşçiyim. Olabilir o zaman. Kaç kilosun? Clean Girl Vanessa sağ temizliği. Urfa aynen.
Kaç ufak lazım bir sorsun.
Kayı neyin oluyor? Ya IC'de bir şeyim değil. Ama ICOC kız kardeşim yani. Dolunay.
30 ufak 5 dakika çıkarız yüksek ihtimalle, haberiniz olsun.
Önemli bir toplantı var, çabuk sesini aç. Efendim?
Sen yılbaşı günü kardeşimin yayınına mı girdin?
Evet.
Ne yaptınız?
Dur bekle. Chat aptal aptal bir şey yazmayın lan. Dolunay'dan bahsediyor.
Kanka zaten yenisini açık olabilir de ben rahatsız şeylerinde değilim.
Evet.
Öylesine değildim yani.
Yok yok.
Dalga geçmek için açtım.
Tamam biz dalga geçiyorduk kendi aramızda. Bir sıkıntı yok amına kodumun çocukları. Yanlış yanlış yorum yazmayın. İfade mod. Duyuyoruz. Ben sesimi kapatmadım. Aboneler duyuyor beyler, bilginize. Nasıl yani? Oğlum ben az önce sesi kapattım mı kapatmadım mı? Ya ben beynimi sikiyorsunuz chat ya. Ben yazamıyorsunuz mu?
Efendim Expo'nun anahtarını da her
Ha, tamam. Kapatmadım. Kapatmadım mı ben sesi? Vay ananı sikeyim. Ciddi mi diyorsunuz? Yo kapattım. Kapatmadım mı? Oğlum kapattım mı kapatmadım mı az önce sesi? Niye random atıyorsunuz? Kapattın kanka. Ha tamam okey o zaman. Oğlum ben malım bak, odak problemim var benim. Chat'e bakarken unuttum kapatıp kapatmadığımı. Tamam tamam sıkıntı yok. Tamam chat sıkıntı yok. Açtım ifademi onu açtım. <laughs> Beynim durdu amına. 707'den kim var kadroda? Ne 707'si amına? İstanbul'da nereye geldin? Başakşehir. Niye random atıyorsunuz? Bunlar yazı yazamıyor artık yazabiliyorlar. İlk 10 saniye açıktı. Tam şey kardeşim dedi, ondan sonra kapattım zaten ya. O önemli bir şey değildi ya o. Ben öylesine kapattım. Ben info verdim bir tane de. Aç canım sesi. Açık zaten. Klip farm işinde varsın Arif.
Ya orospu çocuk bağımlı olmayanlar için aldığımız şekeri içmiş bağımlı olmak için.
Orospuluk iyi daha iyi yerlere gelmen.
Anasını sikim.
Harry'e verdim bu arada.
Ne oldu?
Bir şey yok kanka, birazcık sinirlendik daha.
Sakin ol sakin.
Arif kediyi bulmuş. Lan keşke bulsam amına koyayım ya.
Dem buldu eksik ya.
Bunun haricinde bir gelir misin?
Ha, ha. Sen askere gitmedin mi? Evet, askerden açıyorum yayını. Sen ne?
Arif'im saat gidiyor Arif'im.
Messi ile bir evre atsam futbolda kim alır? Ben alırım tabii. Bu nasıl soru? Nerede yaşıyorsun Sakarya? Komutanım PG'den açıyor. Askerden değil askeriyeden, tamam. Şakasındayım kanka, lisansımı iptal ettireceğim demiş. Evet. Abi ben bir tane Çin restoranına gitmiştim. Çin restoranına mı gitmiştim? Japon story attığım motorluyu mu diyorsunuz? Sakarya'da arenanın hemen arkasında. Bir şey yemedim ama.
Parası yetmemiş.
Sakarya Meydan Muharebesi. Aldınız mı? Hazır mısınız?
Zeno sende var mı şey?
Ha, iki tane vardı no stres.
Tamam, o soygun başlatma yerinden alabilir misin oraya bırak?
Yok alamam.
Nasıl vereceğiz biz? Ama hallettik mi?
Oğlum soygun başladıktan sonra yanınızda geleceğim, alacağım, bu kadar.
Tamam bizde mallar. Biz nereye geç?
Nereye geç biliyor musun? Telsin sesi açık şey yap.
Attım.
Hemen sağ tarafa araban gözükmeyecek bir yere bırak. Merdivenin orada bekle.
Benim arkamdaki herkes ghost şekilde gelecek. Yani soygun sadece kod 3 şeklinde ilerleyecek. Akabinde herkes ghost.
Tamam mı? İndir orada sağ taraf. Sağ tarafa arabayı bırak. İndir.
Biz o altındaki garaja
Bekle orada.
Çıkış yapabilirsiniz.
koyduk lan.
Tamam çıktım. Ney?
Garaja koyduk. Merdivenin orada bekliyoruz. Dur lan bekle yerimize git.
Tamam.
Diğer hepimiz bekliyor orada.
Oğlum hepiniz orada bekleyin işte, koydun mu?
Evet bekliyoruz o merdiven.
Tamam bekle.
Oradaki merdiven.
Bir tanesi girdi. Oğlum ne yapıyorsun? Yukarıda bekleyecektin.
Çıkmadık ki daha bir.
Vay ananızı sikeyim sizin.
Göz
Çık yukarı patla o zaman. Vay sizin kafanızı sikeyim ya. Bekle burada ya.
Sen şunu alsana kanka. Al hele şunu.
Kanka geç arka tarafa doğru gel. Arka tarafa doğru gel. Yukarı. Kıyafetçinin karşı tarafına doğru gel. Drone kaldırdım. Enerjini iç. Vay sizin aklınızı sikeyim ya.
Kanka bir bekleseydin.
La ananın amını bekleyeyim. Polis indi, önümüzde indi neredeyse. Gel. Gel şu ön tarafa. Binaların arasına gireceksin. Drone kaldıracağım sonra. Bak indi. Bas. Nos sesini iç. Gel. Koşacağız oraya. Koşuyorum. Koşuyorum. Koşmaya devam ediyorum. Sol araya gireceğim buradan. Koşuyorum. Benimle beraber gel. Önümüzde gördüm bir tanesini. Bunu hemen çıkartacağız.
Sağına bak.
Düştü bu. Gel benimle beraber. Gel benimle beraber. Üst tarafa giriyorsun, ara sokağa. Drone'a bakacağım. Gir ara sokağa gireceksin. Binanların arasına gir. Gir binanın arasına. İnfon var mı? Drone kaldırırım. Bekle burada.
Otelin içine girmiş olabilir, oraya baksana.
Drone'u sıkıntıya girdi. Bekle, drone'u bir daha kaldıracağım. Burada bekle, koru beni. Burada koru beni. Aa siktir, drone kaldıramıyorum. Drone veriyorum.
Gel.
Kaldır drone. Drone kaldırttım, bekle. Bizden birisine kaldırttım. Drone kaldır, info ver ona. Bir kişi düştü. Artı biriz şu an, bekle. No ses alabilirim 2-3 tane.
Gel ben gel.
Verdim ben sana, almadım.
Almadım.
Al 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 koydum yere.
Yere drone. Kaldıramıyorum.
Koy iki tane koydum.
Kanka Adeo al.
Al.
Adeo sen al drone'u.
Aldım.
Ay ananı bacını ya.
Kaldırın. Vereyim mi sen ananı? Eksi biriz şu an. Eksi biriz şu an, burada kal. Hiçbir yere gitme. Drone kaldır, bana info ver. Drone'u direkt bırakma. Drone kumandasının üstünden F7'ye bas.
Arkamızda önümüzdeler şu an, önümüzdeler.
Nerede? Önümüz nere? Altta mı?
Geldiğimiz yer mi?
Şuradalar, şuradalar, şuradalar. Bu taraftalar.
Tamam, pushluyor mu üzerimize?
Tam önümüzdeler, fuller, fuller.
Tamam bekle, pushsa bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Şey yok. Dante yok.
Sağdan oynamamız
Dante sıkıntı yok. Bekle, adamları bir görelim sonra. Adeo drone havada mı?
Hayır ya, gitti amına koyayım, buga girdi.
Ver drone'u şeye. Scarti'ye birisine ver herhangi bir şekilde. O drone infosuna ihtiyacımız var.
Gel buraya, gel buraya al.
Oğlum Scarti gitme, gel şuraya.
Baktım baktım lan.
Dante yok şu an. Dante'siz yapamayız.
Koydum buraya Scart'ı.
Al buradan drone'u.
Tam şu önümüzdeler, haberin olsun, toplular.
Seni sen alabiliyorsan sen de al. Tam buradan koş. 707'ye doğru çık. Tam kaldır drone'u.
Kanka sayıyorum. 3, 6, 7 kişi karşımızda.
Karşımızda binaların arasında mı direkt?
Evet, evet.
Evet, karşı blokta binaların arasında.
Tamam, pushlamalarına izin verme.
Arasında.
Drone'u havada bırak. F7'ye bas kumandadan. Skarti kumandanın F7'ye bas. Gel hemen. Koş. Koş 707'ye doğru gel. Hızlı. Çok hızlı. Muhtemelen bakacaklar. Bakma henüz, gel. Üstlerine alacağız. Dante gelince muhtemelen üstlerine doğru gideriz. <clears throat> Skarti drone bak tekrar. Geliyor mu karşımıza diye. Skarti.
Bakıyor.
Bak hemen.
Adamlar yok. Adamlar da koşuyor.
Üstümüze mi koşuyorlar?
Önümüze doğru koşuyor. Önümüze çıkacak. Önümüze çıkacak. Evet, önümüze
Tamam. Gel buradan vururuz. Kanka infom yok. Ne tarafa önümüze çıkacak amına koyayım?
Bayağı direkt önündeki sokağa çık.
Düz koştu, düz koştu. Solumuzdan gelecekler. Düz koştu.
Tamam gel buradan o zaman. Gel buraya. Vazut yukarı çıkıyor. Tamam yukarı çıkıyorlar.
Çıktılar, çıktılar, çıktılar.
Vazut çok çıkıyor. Vazut yukarı çık. Çık buradan vururuz.
Aradan gelirlerse evin arasından.
Gelmezler şu an. Bekle bekle bekle, gösterme gösterme, bekle bekle. Hiç gösterme.
Bir daha yukarı çıktılar.
Bekle, bir tane daha çıksın, problem yok.
Artık baksana drone bak seri. Sol altımız geliyor mu?
Gel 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 gel, koş koş, enerjini iç.
Hepsi orada, hepsi
Enerjini iç koş, enerjini iç koş buradan. Sağ üstten koşuyor üstlerine. Bekle. Bekle. Hepinizi bekliyorum push için. Geldiniz mi? Push.
Bence pushlamayalım.
Koy push'u.
Neyse.
Koy push'u ya. Yapacak bir şey yok.
Hepsi orada adamlar.
Oyunu bekle.
Geldim burada. Karşıda da var, çok açılma. Karşıda var.
Birbirine sıkma, dikkat et.
Lolların arkaya geçsin. Lolların arkaya geçsin. Bak basmayın.
Sıkıştırma. Sıkıştırma birbirine.
Önümüze geçmeyin arkadaşlar.
Bak en karşı tarafta bir tane de adam var. Ona açı verme. Bak çıktı, binanın üstüne çıktı. Önümüzde.
Bir tane daha vurdum.
Yukarı çıktı. Zenia karşında.
Bir tane daha vurdum. Tamam. İki vurdum.
Teksin teksin oynama.
Tamam bekle. Karşı taraftaki adam var. Bak onu bırak.
Fullenelim geri kaçtılar.
Armorunuzu giy.
Fullenelim.
Armor'da adam, dikkat edin.
Pushlayacağız. Birazdan pushlayacağız.
Mermi
Birazdan pushlayacağız.
Fullenelim deyiz bekle. Bak bir daha çıktı, bir daha çıktı.
Bekle bekle.
Kaç.
Zenia'ya gösterme. Birazdan pushluyoruz ona şimdi. Bekle.
Görmedim.
Çok
Geç arkaya.
Biraz hızlı davranalım. Hızlı davranalım.
Push. Koy push'u. Koy push'u koy.
Gel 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 gel.
Sağ pushladım. Sağ pushladım ben.
Oynuyorum oynuyorum oynuyorum. Bunu oynuyorum, bunu oynuyorum.
Ben sağ pushladım Mazot'la.
Düştü.
Geldim.
İki düştü.
Hemen.
Düşesene ona.
Düştü bu da.
Tamam devam ediyorum.
Çok iyi arkadaşlar.
Binaların arasına devam et. Bitti mi? Devam et.
Bitmemişler.
Bitmedi. 2, 4, 5 bura. 2 tane daha var. Muhtemelen lurk atıyorlar.
Bir söyleyeyim mi?
Koş.
Bence koştuğumuz yerden bazıları gidiyor. Vazrut beni takip etsene. Ya başka birisi.
Bir dakika. 2, 4, 6, 7 oğlum.
Bir şey göremiyorum drone'da.
Bitmiş ya. Bitmiş bitmiş.
Bitmiş bitmiş galiba.
Topla.
Arkadaşım buradan
Gerçekten sıfır mı vurdum? Bir mi vurdum ya?
Kanka direkt 10 dakika içi var herhalde.
Kanka böyle bir vurdum. Ananı götünden sikeyim ya.
Bulduğumuz yerde soyalım.
Bir tane sivil gelmiş, bir tane polis alayım mı diyor amına.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Yapmayalım bence.
Yukarıdayız.
Araba
İlk
Nereye geldi oğlum?
Direkt Dante şeye gitsene.
vurduğumuz polisi alıp gelsene.
Direkt oradaki ilk polisi soysana. Onun direkt 10 dakika şeyi yok mu Zeno?
Doğru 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 doğru. Ama araba getirmemiz lazım. Tamam ben araba getiriyorum, siz soyun.
Bitirdiniz mi? Vay amına koyayım.
Bitti bitti. Sen o ilk polisi soy. Kanka ya. Bizimkiler çok hızlı bitirmiş ya. Ödüyorum ya, vallahi ödeyeceğim. Elini kolunu sikeyim ya.
Soyuyorum şimdi. Duyuyorsunuz değil mi?
Bu adamın üstündeki alabilirsin bak buradaki.
Soyuyor soyuyor, sen soy adamı soy. Tamam, üstünde bir şey kalanları yolun kenarına koy, arabayı alıp geliyorum. Abo bu ne?
Zeno sana vermek için şey yaptım. Şekeri de at.
Ben blokları
Kanka ben de anlamadım nasıl düştüklerini ya. Bizimkiler düşürmüş ya.
Soymayanlar varsa tam yolun ortasında bir kişi bıraktım, onu soysun.
Zeniye kaç vurdu?
3 veya 2 mi ne? 3 diye hatırlıyorum.
3 o vurdu. 1 ben vurdum, 4. 2 o vurdu, 6. 2 kişi daha vurdu.
Kaçtığınızda ben biraz savunmaya yönelik hareketler yaptım.
Arabayla geliyorum. Arabanın bagajını doldurabilirsin hemen.
Bloklardayım haberiniz olsun.
Şunu soy.
12 tane medik var şundan alsana.
Anlamıyorum ben. Şunu da soy.
Kötü oldu ya. El yoktu muhtemelen. İlk vurduğumuzu aldık mı?
Beyler memurlardan şeker falan çıkıyor mu ya?
Onu aldık, devre aldık.
Aynen.
Böyle evde içen falan. Belki vardır oğlum, kafayı bozmak istiyordur, rahatlamak.
Tamam, aldınız mı komple, bitti mi? Tamam Skart abla, seni arabana götüreyim.
Arabayı getirsene.
Dante diğer alttakini soydun değil mi?
Bunların hepsi soyulur.
Ne yapıyorsun lan sen?
Nasıl?
Soydum evet.
Bu kim oğlum?
<laughs> Ne bileyim ama. Gövde gösterisi yapıyor.
Az önce de koşuyordu amına.